mübarek bayram gününde anne babamız başta olmak üzere sevdiklerimizi seviyoruz. Küskünlüklere ve dargınlıklara son verin. Kine, öfkeye, hasede ve fesada sırtımızı dönerek birbirimize sarmış. Biz Bizleri bayrama başlayalım. Bayramım, bayramım. Bayramımız var. Bayramımız var. Bayramımız var. Bayramımız var. Bayramımız var. İyi, bayram. Bayram. i̇yi bayramlar. Bayram bayram. Ahmet, bayramın mübarek olsun. Evet, bayram olsun. Allah Allah! Bayramınız mübarek oğlan. Bayram. Sağ olasın hapıza. Allah senayı devriyesine kazasız belasız bulaşmayı nasip etsin inşallah. Amin. Ağız tadıyla inşallah seyyidatım. Ağız tadıyla. Ee, Cumali, bir bayrama daha kavuştuk değil mi? Şükür. Şükür ya. Allah kabul etsin. Adetinizi yerine getirmişsiniz maşallah. Görevimiz hafız. Paylaşmadan bayram olmaz. Böyle. Allah ağzımızın tadını bozmasın inşallah. Amin. Amin. Allah ikramınızı kabul buyursun. Lakin sadakanın en büyüğü selamlaşmaktır. Hadi şöyle bir kucaklaşın. Bayramlaşın da o lokmalarımız boğazımıza dizilmez ha hafız. Beni can evimden vurana... ...elde vermem, kucaklamam da ben.